Evet dostlar, herkese günaydın. Yeni bir güne merhaba dedik. Hayat ne kadar hızlı geçiyor. Dün akşam ne zamandı, sabah ne zaman oldu? Nerede o eski askerdeki ah gel tezkere gel tezkere dediğimiz zamanlar, geçmeyen günler. Nerede o bitmek bilmeyen final haftaları? Artık ömür öyle hızlı geçiyor ki yani zamanına, vaktine benim adapte olabilmem, benim o zamanı o vakti yakalayabilmem neredeyse imkansız bir hal aldı. O kadar hızlı gidiyor ki her şey. Vay halimize. Ya düşünsene yani yarın öleceğini biliyor olsan, yarın öleceğini biliyor olsan bugün kalkıp işe gider misin ya? Bugün kalkıp işe gider misin abi? Gitmezsin ama işte sabah kalk, akşam kalk. Sanki sürekli yaşayacakmışız gibi sürekli işe gidiyoruz ya. Her gün iş. Ne olacak bu insanoğlunun çilesi, koşturması?